Merhaba arkadaşlar. 31. yeni bölüm bekleyenler aşağıdan beğen butonuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. Evet, kardeşlerini çok sevmesine rağmen onlara abladan çok idareci gibi yaklaşan Özlem yakında şirkete de gelip gitmeye başlayacak. Avukatlığını devam ettiren Özlem çoğu zaman yönetimsel konularda Zeynep ile didişme içerisine girecek. Evet, diğer taraftan hem mesleğini tehlikeye attığı hem de yalanlar söylediği için Zeynep'in Barış'la arasında ufak gerilimler olacak. Ama Zeynep yine de Mehdi'ye verdiği sözü tutup onu hapisten çıkarmanın diğer yollarını arayacak. Barış'ınsa Zeynep'e olan kırgınlığı henüz geçmemiş olsa da ona olan tutkulu aşkı aralarının düzelmesini sağlayacak. Böylece Mehdi hapiste zor günler beklerken Zeynep ve Barış arasında yakınlaşma olacaktır. Evet, videomuzu burada bitirelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.